Daha önce hiç düşündünüz mü? Bir gün sabah uyandığınızda yatağınızın yanında bir yapay zeka robotu size günaydın derken kahvenizi hazırlamış olabilir. Veya bir kitap yazmayı hayal ettiğinizde yapay zeka sizinle birlikte en güzel cümleleri kurabilir. İşte bu artık bir hayal değil. Yapay zeka sessizce hayatımıza sızdı ve devrim yaratmaya başladı. Ama bir dakika. Bu noktaya nasıl geldik? Ve gelecekte nereye gidiyoruz? Bugün insanlığın en büyük buluşlarından birine dair inanılmaz bir hikaye anlatacağım size. Telefonlarınızı bırakın, birkaç dakika sadece bana kulak verin. Çünkü bu sizin hayatınızı değiştirebilecek bir yolculuk. Bölüm bir. Yapay zekanın doğuşu. Zihnimizdeki ilk kıvılcım. Aslında her şey yetmiş yıl önce bir adamın aklına gelen bir soruyla başladı. Makineler düşünebilir mi? Bu adam Alan Turing. Bugün internetin ve bilgisayarların atası olarak bildiğimiz bir dahiydi. Turing bin dokuz yüz ellilerde öyle bir vizyon geliştirdi ki insanlar ilk başta sadece güldü. Makinelerin insanlar gibi düşünebileceğini söylediğinde bu bir masal gibi geliyordu. Ama o pes etmedi. Matematiksel modeller geliştirdi ve Turing testi adını verdiği bir kavram ortaya attı. Bu test bir makinenin insan gibi davranıp davranamayacağını ölçüyordu. İşte o ilk kıvılcım bugünkü teknolojinin temelini attı. Bölüm iki. İlk adımlar, umutlar ve hayal kırıklıkları. altmışlı yıllarda bilim insanları makineleri programlamaya başladı. Onlara basit görevler verdiler. Matematiksel işlemleri yap, satranç oyna, sorulara cevap ver. O günlerde bilgisayarlar sadece komutları yerine getiriyordu. Ama bu kadarı bile insanları büyülemişti. Sonra yetmişlerde bir şey oldu. Uzman sistemler. Bunlar makinelerin dar alanlarda insan zekasına yaklaşmasını sağladı. Örneğin bir hastanın hastalığını teşhis edebilecek sistemler yapıldı. Ama ne yazık ki bu sistemler oldukça sınırlıydı. Yapay zeka insan zekasının yanında hala bir gölge gibiydi. seksenlerin sonunda işler zorlaşmaya başladı. Yapay zeka kışı denilen bir dönem yaşandı. Bu dönemde finansal kaynaklar azaldı. Beklentiler çok yüksekti ama sonuçlar yetersizdi. İnsanlar yapay zeka bir balon mu demeye başladı. Ama bu karanlık dönem teknolojinin gerçek bir sıçrama yapmasına zemin hazırladı. Bölüm üç. Büyük patlama. Yapay zekanın altın çağı. bin dokuz yüz doksanlar geldiğinde işler değişti. İnternetin yayılmasıyla birlikte veri patlaması yaşandı ve veri yapay zekanın oksijeni gibiydi. Artık makineler sadece programlanarak değil, verilerden öğrenerek gelişiyordu. bin dokuz yüz yetmişte I B M'in Deep Blue adlı bilgisayarı dünya satranç şampiyonu Kasparov'u yendi. Düşünebiliyor musunuz? Bir makine insan zekasını satrançta alt edebildi. Bu dünyanın gözlerini açtı. Yapay zeka gerçekten güçlü olabilir dediler. Sonra iki binlerde Google, Amazon, Netflix gibi devler sahneye çıktı. Bu şirketler öneri algoritmalarıyla hayatlarımızı değiştirdi. Filmlerden alışverişe kadar yapay zeka artık bizimleydi. Ama bu sadece bir başlangıçtı.
Bölüm dört. Günümüz. Yapay zeka her yerde. Bugün geldiğimiz noktada yapay zeka her şeyin kalbinde. Telefonunuzdaki Siri size cevap verirken arkasında milyonlarca veri işliyor. YouTube izleme alışkanlıklarınıza göre size önerilerde bulunuyor. Sağlık sektörü ise yapay zeka sayesinde kansere daha erken teşhis koyabiliyor. Ve daha ötesi, yapay zeka artık yaratıcılığa dokunuyor. Resimler çiziyor, müzik besteliyor, hatta şiir yazıyor. İnsanlığın elindeki en güçlü araç haline geliyor. Ama bir soru var. Bu teknoloji bizim dostumuz mu yoksa rakibimiz mi? Bölüm beş. Gelecek. İnsanlığın yeni çağı. Bilim insanları yapay zekanın bir gün yapay genel zekaya ulaşabileceğini söylüyor. Bu, makinelerin yalnızca belirli görevleri değil, her türlü insan davranışını anlayabileceği anlamına geliyor. Belki de makineler bir gün bizden daha akıllı hale gelecek. Bu noktada insanlık için büyük sorular başlıyor. İş gücü nasıl etkilenecek? Makineler etik kurallara uyacak mı? Ve en önemlisi, bu gücü kim kontrol edecek? Gelecek belirsiz ama bir o kadar da heyecan verici. Yapay zeka insanlığın en büyük yardımcısı da olabilir, en büyük meydan okuyucusu da. İşte yapay zeka bilim kurgu filmlerinden gerçekliğe dönüşen bir mucize. Ama bu yalnızca bir başlangıç. İnsanlık olarak bu devrimi nasıl şekillendireceğimiz tamamen bize bağlı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelecekte hayatımızı nasıl etkileyecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.